Açık yeşildi gözü, güneş gibi yüzü.
Siyah beyaz filmlerle buram buram nostalji.
Yalancının biriydi.
Tapılacak kadınım benim. Her gün bir gün evvelkinden bin misli güzelsin.
Kızımı seviyor musunuz? Şüpheniz mi var?
Unut onu sen.
Bir dönemin devleri, akıllardan çıkmayan sahneler ve dillerden düşmeyen aşk hikayeleriyle Moviesmart Yeşilçam'da yeniden canlanıyor.
Kasım patım, karanfilim.
Seni seviyorum Gülen.
Unutulmaz klasiklerle her gün saat 9 ve 16'da Hatıralar Kuşağı'nda buluşalım.
Güzel bir son değil mi?
Her yaştan Türk filmi sevenler aradığı her şeyi Moviesmart Yeşilçam'da buluyor.
Öyle mi cicim?
Dev oyuncular,
Abi.
yüzünüzü güldüren sahneler, masal gibi filmler.
Ömrüm Ayşem, bu can feda sana.
Şimdi Yeşilçam'ın minik devi Sezercik de unutulmaz filmleriyle bu sihirli yolculukta sizlerle.
İyi canım.
Her sabah saat 10.30'da Moviesmart Yeşilçam Renkli Masallar Kuşağı'nda buluşalım.
Başka bir emriniz?
Kanımıza kan aldık yoldaşlar, ileri!
Türk sinemasının unutulmaz fantastik kahramanlarından Malkoçoğlu, Moviesmart Yeşilçam ekranlarında hayranlarıyla buluşuyor.
Davranın, Akıncı töresi yerine gelsin.
Malkoçoğlu Akıncılar geliyor.
Kılıcımdan hiçbir hainin kellesi kurtulmadı bugüne dek. Doldurun topu, hepsini öldürün!
Malkoçoğlu Ölüm Fedaileri.
Neredesin koca kurt?
Malkoçoğlu Cem Sultan.
Yiğitlik bıçağı atanda değil, gözünü kırpmadan bıçağa karşı durandadır.
Birbirinden etkileyici kahramanlık öyküleriyle Malkoçoğlu filmleri Moviesmart Yeşilçam'da.
3, 4.
Arada bir iç çekip nerede o eski günler diyorsanız doğru yerdesiniz.
Kimsin sen?
Dönemin en iyi Türk filmleriyle 80'lere keyifli bir yolculuk sizleri bekliyor.
Ben de manikürcüyüm. Manikürcü ha?
Özgün stiller, çılgın kıyafetler, Nuri Alçolar,
Seni özledikçe de beter oluyorum.
Başım dönüyor. Gözlerim kararıyor.
Şimdi tanıdın mı beni?
Ahu Tuğba'lar
Deli deli gönlüm oy.
ve hala ilk günkü gibi dinlenen şarkılar. 80'ler tüm ihtişamı ve coşkusuyla Moviesmart Yeşilçam'da.
Bir an için ömür bile verilir.
Hepiniz davetlimsiniz ha.
Onlar bizi bize anlatan hikayeler.
Sonra ne oldu? Hulusi Kentmen kapıyı açtı. Tahir'in olamaz mı dedi.
Onlar bizimle var olan kahramanlar. Kimi mutlulukla yükselirken, kimi ise keder ve acıyla düşer.
Tüm duygularımı gömdüğüm karanlıkların içinde mutlu olurum ben.
Onlar acısı, tatlısı, kahkahası ve gözyaşıyla bizim geçmişimiz, bizim filmlerimiz.
Senin annen bir melekti yavrum.
Moviesmart Yeşilçam'da her gün saat 21'de akşam sineması kuşağında buluşalım.